Arkadaşlar bugün yanımda
Sercan var. Küçük Han kanaldan Sercan.
Alın.
Kerem.
Ee, Kerem Paşa. Bugün Sister Location giriliyor.
Evet arkadaşlar, bugün Sister Location oynayacağız.
Çok korkunç.
Arkadaşlar bağırabiliriz, kulaklıkların sesini kısın.
Diye.
Eray'ın bir videosunda olduğu gibi. Eray ona da video. Bağırabilirim, kulaklıklarınız varsa çıkarın. <laughs> O da Five Nights at Freddy's.
Anani onani.
Arkadaşlar başlıyoruz.
Susun.
I will be your personal guide to help you get started.
Ee,
I'm a Model five of the Handyman's Robotics and Unit Repair
What?
ne diyorsun?
Ne diyor bu?
But you can call
Ne
What is your
me.
diyorsun?
name? What is your name?
Dur dur. Turkish Nice Heroic. Aha.
Bu ne lan?
Yazıyorum. Sonra kafadan bir şey attım ama ne olduğunu anlamadım.
It seems that you had some trouble with the keypad.
Oğlum sus bir dakika.
I see what you were
Tamam.
What is your name?
trying to type, and I will
Susun.
Dur.
auto-correct it for you. One moment. Welcome, Eggs Benedict.
Welcome. Hoş bulduk. Kameralar nerede kamera?
Hata var, hata var çok.
Allah belanı. Tövbe tövbe.
Ne oluyor aga?
Bir şey oldu.
Sıçtık mı? Donlar.
Aa bak. Sister burada.
Bakayım.
Sister istiyorsan sister. Aa bak bal orada burada.
Nereden çıkacak o engelli?
Kanka kamera nerede?
Aa bak elimin köründen çıkacak.
Oğlum kamera nerede?
Bunda kamera yok mu?
Var yok yok.
Ya sıçtık.
Normal Five Nights'larda var.
<laughs> Ama bu normal mi?
Şimdi sıçtık ama.
Gece bir. Sen izleme Mustafa korku oyunu.
Hı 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 hı.
Gerçekten korkunç. Bizim de korkuyoruz.
Biz korkuyoruz.
You can now open the elevator using that bright, red, and obvious button.
Allah'ım.
Hadi gidelim.
Allah'ım sana
Let's get to work.
Şimdi borda gidiyoruz.
nereye gidiyoruz be?
Bakın. Borda. Open görüyor musun?
Aklımızı alma.
Selamünaleyküm. Kimse var mı? Selamünaleyküm.
Yok yok.
Hay hay hay.
Aa, bu çıkacak.
Yok ya. Ninem çıkacak.
Ağızdan bir çıkarsa donlara indir.
Böyle. Bak bak. <laughs>
Allah.
Abi Five Nights'lar bilemiyorum.
You are now in the
Dur.
Poh da çıkabilir.
primary control module. View the window to your
Yani.
Kamera var
left.
Bu kadar çıkabilir.
mı bunda? Kamera kamera.
This is the Ballora Gallery Party Room and Dance
Yok. Yok yok.
Tamam.
Studio.
Susun.
Let's turn on the light and see if Ballora is on stage.
Kaan ölmedin mi?
Press the blue button on the elevated keypad to your left.
Susun.
Arkadaşlar ölmesi için dua eden ilk adam.
Ben başka birine dedim G T A beş oynuyor.
Küçük Han kanalda onun videosu da gelecek.
Uh-oh, it looks like Ballora doesn't feel like dancing. Let's give her
Küçük Han kanalı daha açmadım
Ya
some motivation.
arkadaşlar.
susun.
Press the red button now to administer a controlled shock.
Tamam anladık.
Maybe that will put the back in her step.
Susun.
Eray bir dakika. Arkadaşlar ben kendime on dakikadan fazla video çekemiyorum. Bana bir tane video çekme programı söylerseniz çok mutlu olurum.
Let's check the light again.
Ama on dakikadan fazla video çekil çekilebilen olsun. Ee, güzel olsun ve kasma yapmasın.
O. Ne şeylere bak.
Ve kasma yapmasın arkadaşlar.
Excellent. Ballora is feeling like her old self again and will be ready to perform again tomorrow.
Ee, dinlediğiniz için <laughs> teşekkürler. Küçük Han kanal açılınca abone olmayı unutmayın.
Now view the window to your right. This is the Funtime Auditorium, where Foxy encourages kids to play.
Fun time fun.
Han kanala abone olun arkadaşlar.
Ya tamam tamam tamam.
Try the light. Let's see what Funtime Foxy is up to.
Kaç defa diyeceğim? Bin. Hiçbir bok yok şu anda burada değil mi? Birazdan ama olacak.
Ama sen de bak.
Looks like Funtime Foxy is taking the day off.
Hay ben böyle F N A F'ın da, kredisinin de, notunun da.
Let's motivate Funtime Foxy with a controlled shock.
Tamam anladık.
Günlerim geçiyor.
Ya Sercan bir daha videoya almayacağım seni. Sus.
Ya. Aa.
Ya Ser Ay.
Aa. Aa. Eren en çok benim üstümde. Çık.
Sercan.
Arkadaşlar tepkim olmadı.
Try another controlled shock.
Oğlum nereye gitti bu la?
Bla bla bla.
Buraya gitti buraya.
Aa, bundaki adamlara ne dedin?
Aa!
Ha.
Looks like Funtime Foxy is in perfect working order.
Aa şimdi bokun yoluna doğru gidiyoruz.
Great job. In front of you is another vent
Arkadaşlar şu anda geliyor. Ve
Şimdi
shaft.
zamanı.
şimdi geberdik biz.
Crawl through it to reach the Circus Gallery control module.
İddiasına varım.
Bohu yedik.
Gözümü kapıyorum arkadaşlar.
Kan çimcik atabilir.
Eren bir şey çıkar.
Yapma ya. Şimdi çıkartma ya.
Korkudan atarım.
<laughs>
Oğlum git o zaman.
Sen çimcik atı.
Ya bak.
Abi şu an.
Ananı.
On the other side of the glass is Circus
Anladın.
Tövbe tövbe tövbe.
Baby's auditorium. Let's check the lights and see what
Böbreklerim çıktı sanki senin.
Yok la.
Baby is up to.
Hay ben böyle F N A F'ın da. Böyle
Looks like a few of the lights
Ya
çıkanın da.
are out, but we can fix that later.
bak.
Abi ne yapayım ya?
Sercan.
Ya böyle sempatik videolar istiyorum sizin gibi.
To cheer up with a controlled shock.
Oh, hiç konuşmayan.
Tamam o zaman gidebilirsin.
Aynen. Hadi bakalım, tövbe tövbe bismillah bir şey çıkacak hele. Aa bak kamera.
Kaan bak.
Bak kamera kamera. Eee. <laughs>
Bakma Mustafa.
Bakma bakma hele şükür bakma.
Let's try another controlled shock.
Yoksa bir yerine girebilirler.
Ay ne oldu be? Bak
Bir şey yok.
Bak Mustafa.
sakın bakma, ben korkuyorum kapıyorum.
Bak Mustafa bir şey diyeceğim. Sen adın ne?
Mustafa.
Heh. Mustafa bak şimdi sana bir şey diyeceğim. Diyebilir miyim?
Let's try another
Anne dur anne dur.
Arkadaşlar videoyu durduruyorum.
controlled shock.
Yemeğimizi yiyeceğiz ve geleceğiz.
Oğlum dur durdurma durdurma. Dur dur çık.
Kanka İblis!
Evet arkadaşlar.
Aga bekle ya.
İblis!
Evet.
İblis! Five Nights Freddy's bitirmiş.
Tamam tamam. Evet arkadaşlar şimdi
Evet arkadaşlar.
bok yoluna doğru gidiyoruz. Çok feci hem de.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Kaan'ın doğum günü. İyi ki doğdun.
Ya tamam tamam.
Ya çok da anlattın Sercan ama ya.
Aynen hep anlatıyorsun.
Vallahi
Abi!
İyi gir iyi gir. Aa patladı. Kamera patladı.
video çekerken böyle konuşsan vallahi bıçaklar. Aga bak bak.
<laughs>
Great job, Circus Baby.
Aga bak, bak sen.
We knew we could count on you.
Oğlum ben de bakıyorum.
That concludes your duties for your first night on the job.
Ya!
We don't want you to leave overwhelmed.
Otherwise, you might not come back.
Ya bana bak.
Please leave using the vent behind you, and we'll see you again tomorrow.
Tokatlama manyak. Tamam dedim. Sus. Goodbye. Ne oldu? Allah bela. Çö ne oluyor? Ha tamam. Ay tamam, bitti ses. De Demin duydunuz mu bilmiyorum.
Aga dur şöyle.
Bitti.
Yo bak burada da bizi kutluyor. İyi ki doğmuşsun kanka, iyi ki doğmuşsun.
Biz de doğduk, biz de. <laughs>
İyi ki doğduk, iyi ki doğduk, iyi ki doğduk.
Arkadaşlar bu bölümü başka bir bölüme saklıyorum. Hoşçakalın.
Evet.
Sizi seviyorum. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.